Adamı kıstırdılar ve öldürdüler ya. Helal olsun lan.
<laughs> Siktik amına koyayım.
Allah anasını siktik. Oğlum tam o pompalıyı ben alıyordum amına koyayım.
Al bırakırım.
Ananı sikeyim. Bak bak bana bak bana.
Anayın amı. <laughs> Bir dakika.
Ananı sikeyim. Aa. Kim sıkıyor lan?
Anayın amını dışarıda fightladım fightladım gel. Orospu çocuğu lan seni anayın amını sikerim lan seni amına soktum seni.
<laughs> Bıçakla öldürdü.
Orospu evladı seni.
Orospu evladı seni. He?
Arkadaşım arkadaş gitti amına koyayım. Arkadaşım bayıltmıştık şurada.
Nerede lan?
Ananı sikeyim, zombi var mı? Bilmiyorum,
Geliyorum.
Zombi varmış ananın amına koyayım.
arkadaş, arkadaşım burada bir yerde bayılttım. Arkadaşım burada bir yerde siktim ya amına koyayım. Siktim seni.
Geliyorum.
Oğlum bu ne amına koyayım?
Ne sardı lan bu sunucu? O bu sunucu neymiş amına koyayım?
Dakika bir gol bir amına koyayım. Oğlum nerede orospu çocuğu?
Bilmiyorum, bayılttım ama.
Oğlum birisinin yayınından bana ses geliyor artı olarak. Dur.
Pek benim oldu. Peki şurada nokta L R vardı ya, nokta yirmi iki L R o burada mı? Evet burada.
Geliyorum. Geliyorum. I am coming.
Aha geldi bu orospu çocuğu bana geldi. Öldür anasını. Heh tamam.
Anasını siktim.
Katlettik amına koyayım lan burayı. İçeri gel, içeri gel, kapıyı kapat.
Ananın amına koyayım seni.